Selam, selam. Hoş geldiniz Kova burcu. Umarım iyisiniz. Hadi bakalım Ağustos ayı bakımı yapıyoruz. Bakalım Ağustos ayı size hangi güzellikleri getirecek? Peki önce bir mesajla başlayalım olayımıza. Sonrasında kahve falı. Ben şurada küçücükten bir gözyaşı gördüm. Ama böyle sanki içinizin e, güzel şeylerle dolmasıyla birlikte hani böyle biraz gözler yaşarır ya. Hem duygulandıran hem mutlu eden bir şey karşısında böyle bir e, şeye, ruh haline girecek olabilirsin. Bunu şimdiden söyleyeyim. Peki buradan ne geliyor? Aa, bu çok güzel kendini attı. Bir bakalım. Sabırla bekle. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Çok güzel çıktı, bakar mısınız? Çiçekler açıyor. Yüzler gülüyor. Sabrı, sabrının ödülünü alacaksın sevgili kova. Bundan o kadar eminim ki. Peki güzel güller açmış. Dedik ya böyle içinize çiçekler açacak. Hadi bakalım içine bakalım. Koca bir parça kendiliğinden giderken yerine farklı şeyler bırakıyor gibi. Yani kaygılar, korkular, belki endişeler, belki çok zorlandığın şeyler bitiyor da yerine yine böyle çiçekler açıyor. O tomurcuklanan çiçekler ne yapıyor? Tomurcuklar çiçek açıyor diyelim. Peki, peki şöyle bir bakalım. Çok büyük bir başarıya imza atabilirsin. Sincap geldi, bakar mısınız? Öyle de bir kalkmış ki dişleri falan da belli. Bir şey başarmanın vermiş olduğu mutluluğu, gururu, hazzı yaşayacak olabilirsin. Maddesel anlamda tamamlanıyorsun. İş, kariyer diyelim, e, finansal anlamda kendini iyi hissetme diyelim. Para anlamında bir şeyler bekliyorsan, bir kaynak, bir alternatif yapabileceğin şeyler. Ya burada bir iş teklifi de gelebilir. Yani bir iş teklifi de gelebilir. Peki sincapta kalmıştık. Şimdi buradaki sincapı gösterdik zaten. Biraz kendinize inanmanız gerekliliğini de savunuyor. Kendinize inanarak bence birçok şeyi başaracağınızı, birçok konuyu, sıkıntı, zorluk yaratan konuyu da alt edeceksin sevgili kova. Yani bilgelik var, deneyim kazandığınızı gösteren şeyler var ve başarmışsınız. Tabii çok çalışmayla birlikte gelecek olan yorgunlukları atlatacağınızı da söyleyelim. Yuva kurma, evlenme, evliliğinizdeki sıkıntıları bertaraf etme açısından beni dinliyorsanız bakın çok güzel bir yine güvercin gibi bir kuş. Bu yine burada kalpten yuvalar var. Ya evlenecek olabilirsin.
Onun haricinde o evliliğiniz varsa e, ve sorunlu bir süreç yaşıyorsanız o sorunlu süreci aşabilirsiniz. Ben ilişkisel bir tamamlanmayı alt tarafta gördüm. O kalbe ulaşabilmiş o kimse. Yani aradığın neyse oraya ulaşıyorsun. Yükler, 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 bakar mısınız? Üst üste üst üste çuvalları getirip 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 buraya e, yüklemişsiniz. Bunlar e, belki işte yüklerdir. Yüklerden arınma diyeceğiz ama burada sanki bir mal istifleme var. Bir şey yığma var. Bir şey buraya ya biriktirme olabilir. Ama yani o biriktirilenlerin sizin hayatınıza kattığı e, önemi ya da faydayı biraz daha düşünmeniz gerekiyor. Yani hep biriktirmek mi? Hep bir köşeye saklamak mı? Bunlar illa maddi olmayabilir bakın. Duygusal, manevi, bastırdıklarınız, hep öteledikleriniz, hep e, sonraya bıraktıklarınız, e, aldığınız kıyafetlerden tutun başka şeylere kadar kullanmanız gerekecek. Ve zaten Ağustos ayı ile birlikte bu kafaya geçip bunları o şeylerden çıkaracaksın. Artık kullanmaya başlayacaksın birikimlerini. Bunu söyleyelim. Başka ne olabilir? Yine e, belki bir ev taşınmasıdır, başka bir şeydir. Buraya doğru e, artık o şeyleri toparlamışsın. Farklı bir şeye, eve, farklı bir yere geçebilirsin. Yine pozisyon açısından da böyle. Farklı bir pozisyonda kendini toparlayıp bitirip bıraktığın bir şey sonrasında farklı bir şeye geçeceksin. Yani artık benim burada kalma gerekliliğim yok. Buradaki görevim bitti. Yine diyorum illa maddi olması gerekmiyor. Buradaki görevim bitti. Ben burada amacımı ama gerçekleştirdim ama gerçekleştiremedim. Buradaki sayfayı kapatıyorum. Her şeyimi topluyorum. Farklı bir e, yerde kendimi tekrardan keşfetmek istiyorum gibisinden toparlanıyorsun. En azından toparlanmışsın. Orası güzel, toparlanabilmişsin. Peki N beş, F, E, L beş, R, Y, M, gene M harfleri fazla. Bu harflerle eğer bir münasebetin bir insansa bir yerde olabilir. Ağustos'un beşli günlerinde kurulabilir. Ama bir iş gerçekliği, para açısından bir şey var. Bu harfler sanki onun harfleri gibi. Sincap var üstünde çünkü. Kısmetler, kısmetler, o tomurcuklar sanki burada da göründü. Bakar mısınız? Çok güzel. Gül bir kere sevmektir, sevilmektir, aşkı bulmaktır, aşkı hissetmektir. Duygusal tatmindir.
Küçücük bir bebek var, bakar mısınız ortada oluşan? Sanki bu e, sonrasında bir tavşana dönüştü ama ya çocuk sahibi olmak istemek, evlat edinmek belki. Bunlar da işin içine girer. Var olan bir evladınız varsa onun, onun bir kaygısını, korkusunu, endişesini yok etmek, yardımcı olmak ve bu açıdan da sizin yani onu rahatlattıktan sonra o şey neyse bir oluşum da olabilir. Ufaktan başlanacak bir şey. Onun neticesinde sizin de rahatlamanız diyebiliriz. Peki böyle görüyorum. Bunları gördüm. Başka ne var? Bir kişiyle de yüz yüze gelmişsiniz. Bir telefon görüşmesinden sonra bir yüz yüze görüşme mevcut. Ya da bir araya gelmek istiyorsun. Bir şeyi halletmek istiyorsun. Karşınıza da bitivermiş. Yani aslında şunu demek istiyorum. Tesadüfi bir e, görüşme değil. Planlanarak yapılmış bir şey var. Planlanarak e, aşılacak bazı mesafeler ya da herhangi bir şey var. Tarotunuzu yapalım hemen. Sınıra gelmek çıktı. Zaten toparlandığınızı söyledim ben. Kafaca benim için şu bitmiştir, kalpçe şu bitmiştir dediğin her neyse geri adım atmıyorsun, toplanmışsın. Bu da sana farklı bir kapı aralayacak gibi. Başka bir kabilede tekrardan kendini keşfedeceksin. Yani bu kabile başka bir ortama girmek, yeni simalarla tanışmak, yeni bir sosyal alan elde etmek gibi gibi. Devam edelim şu kartla. O gelmişti aradan.
Şimdi bir boğulmuşluk hissi yaratan şeyler var. O boğulmuşluk da belki o sabırla e, birlikte gelmiş olabilir. Evet, sabretmekten artık hani diş sıkmaktan e, yoruldum, boğuldum diyor olabilirsin. Yani sabret sabret nereye kadar? Biraz sabır taşları çatlamış olabilir. Ama e, belki işte o adaletin gelmeyişinden, belki o barışın sağlanamamasından, belki o koşulsuz aşkı bulamamanızdan ya da maddesel anlamda üzüntüler çıktı bakın. E, şimdi burada kayıplar yaşamış bir insan soğukta kalmış, soğuk bir enerjide, soğuk bir havada kalmış. Tekrardan iyileşemeyeceğini düşünüyor belki ama bu kart size sahip olduğunuz o gücü tekrardan hatırlatmak için geliyor aslında. Sen güçlüsün, sen yapabilirsin, potansiyelinin farkına var. E, sabrettiklerinin karşılığını elbet alacaksın. O terazi kefeleri dengelenecek. E, bir şekilde dengelenecek. Sen de dengeye ulaşacaksın. Şimdi yalnız olmadığınızı hissedeceğiniz birçok konu var. Yardımlar eksik mi geliyor? Ya da yardım gördüğün yerlerden, manevi de olur, maddi de. Yani bir azalma mı oldu? Ya da bir şey, yani şimdi parasal üzüntüler dedik. Bundan dolayı keyfiniz bir kaçmış olabilir. Yani eski gücümü sağlayamıyorum. Eskisi kadar işler iyi gitmiyor. Ya da bir süre işsiz kaldım enerjisi var. Ama diyor ki baktığım pencereden herhangi bir sebeple, yani illa tılsımların tabii gelmesi maddi durumları gösterir fakat yani baktığın pencereden diyor kendini güçsüz görüyorsun ama bu bir yanılgı. Gücünü tekrardan eline alacaksın. Çünkü o ışığı önce kendiniz yakacaksınız içinizde. Böyle bir feneriyle yaklaşan bir insan var, bir ermiş ruhu gibi. Yani burada tekrardan o gücü erişeceksin. Bakın burada e, doyuma ulaşmak, Var. Maddi manevi haz alacağın şeyler var. Kupa dokuzlusu tamamlanacağını gösteriyor. Yani bir önceki evredesiniz, tamamlanacaksınız demek. Senin sınıra gelişin, senin bir şeyleri bitirmen ya da herhangi bir sebeple bir şeylerin bitmesi. Ben istemiyordum ama bitti diyelim. Ama yani e, burada sorun, sıkıntı bunlar değil. Sana yeni bir evre, yeni bir sayfa açılıyor. Kendini keşfedeceğin, e, bakın as var. Kılıç ası başlangıç demek. Memnuniyet oranınızın yükselmesi demek. Gerçek aşkı, gerçek olan e, durumları hayatınıza almak demek. Maddi olarak da yine böyle. Ya ağaç var. The Green Man, yeşil adam. Yani sanki burada köklenme çabanız var. Yani şu kişinin kalbinde taht kuruyum, şu iş benim olsun, orada sözüm geçsin, bir takım o potansiyelleri yansıtayım. Bunun için e, her şeyi vermeye hazırım dediğin bir şey var. Çünkü sorumluluk almış ve bir yola gireceksin, giriyorsun. Almışsın. O yükleri sırtına almışsın. Değnek onlusunda sırta yük alıp sincap demiştik değil mi? Sanki evet. Şuradaki sincapınızı gördünüz mü? E buradaki sincapı da gördünüz mü? O da size bakıyor mahmur mahmur. Bu da aynısı. Siz bir e, iş teklifi alıp ya da bir işe e, başlayacak olabilirsiniz. E, böyle bir ilerlemeniz var. Bunu söyleyeyim ki. Özellikle kendini kapattığın bir, e, izole ettiğin bir e, sosyal yaşamdan da olur ama daha çok sanki fikirlerinle kendine, kendine bir çit örmüş gibisin. O çitleri yıkacaksın. Ondan sonra kendini tekrardan tamamlayıp keşfedeceksin. Sana bunu sunacak alanlar var. Bunu söyleyebiliriz. Başka ne vardır? Ee, iş hayatında tabii olumlu gelişmeler var. Olumlu gelişmelerin ardından artan iş yükü var. Çok yalnızım. Pek bir umutsuz, pek bir karanlıkta kalmış gibi. Ee, bu da belki bunu hak etti. Çünkü o adil, o dengeyi kuramamış gibi. Ailesiyle sizin aranızda gibi, arkadaşlarıyla sizin aranızda gibi. Mantığıyla şeyi arasında, aşk arasında kalmış gibi. Şimdi e, olay ihtiyaçlar mes- meselesine de gitmiş, çıkar meselesine de gitmiş olabilir. Yani şimdi onun gidişini seyrediyorsunuz. Ama burada ya yani bakıyorsunuz kapıdan çıkıp gitmek üzere. Siz de burada oturuyorsunuz. Bakın e, şeyiniz yok. Hareketiniz yok. Yani dur, gitme, orada kal. Hayır. Sadece bakıyorsun. Gitmesine bakıyorsun. Ya çünkü burada hani gidene dur denmez ya belki. Ee, bir şeyleri belki anlaması için onu o yolda bırakmanız gerekiyor. Sonrasında bakın koşulsuz aşkı yakalamak var.
Ne demişler bir okuyalım. En mutsuz anınızda sevildiğinizi ve o özel kişinin sizin için orada olduğunu bilin. Bakın uzaklaşmamış. Anlat, e, buradaki olay daha e, farklı bir boyutu e, yazılmış. Bu insanın kim olduğunu biliyorsunuz. Size yardım etmesi için ona bir şans verin. E, sırtını dönmüş olabilir ama uzaklaşmamış. Halen bir böyle olayı kolaçan ediyor gibi. Halen orada mısın? Belki mesafe girdi araya. Belki e, zamansal bir sorun girdi. Burada farkındalık yaratarak çıkacak. Farkındalık yaratarak çıkacak ve bu sizin hoşunuza gidecek. Olaya kendinden bir şeyler katacak. O ilişkinin sorumluluğunu alabilecek. Ee, birçok şeyde de ne var biliyor musunuz? Yani rakipler çıkmış. Sizin hayatınızda olan kişiler. Ee, sanki böyle bir tekrardan olaya dahil olma isteği. Tekrardan o çevrenizdeki insanları e, belki birazcık kıskançlık da olabilir. Yok etmek üzere. Sanki bir böyle el atacak gibi, bir başlamak isteyecek. Kaldığımız yerden devam edelim e, diyecek gibi. Siz ona bir yol çizmişsiniz. Bakın bir eşek var arkada, affedersiniz. Böyle bir yol çizmişsiniz. O zaten bu yolu şöyle koklaya koklaya ya da bir şekilde göre göre çizdiğim yoldan gelir. O beni bulur. Vakti saati gelince bu yolu biliyor diyor gibisiniz. Evet, o yolu takip ederek gelecek. Şu etkilerden kurtuluyor. Bu bir yılan etkisi. Ee, üçüncü faktör olabilir. Toksik bir hava olabilir. İyileşecek. Yani güzeller içinden, güller içinden bir seni seçecek sanki. Peki, güzel geldi. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara davet ediyorum hepinizi. Hoşça kalın.